Siber Bulut kanalından herkese selamlar. Bugün karşınıza Steam kış indirimleriyle beraber çıkıyorum. Steam kış indirimleri 22 Aralık saat 21'de başlayıp 5 Ocak saat 21'e kadar devam edecek. Bu indirimli oyunlara bu tarihler arasında ulaşabileceksiniz. Oyunlara zaten birazdan geçeceğim ama ben öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü bir önceki videomda, yani Epic Games indirimlerini anlattığım videoda Ubisoft'tan da kısaca bahsetmiştim size. Fakat o videoyu çektikten sonra yeni bir hamle yaptı Ubisoft. İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. İsterseniz bakalım. Şimdi Ubisoft oyunlarını zaten daha önceki videomda da belirtmiştim. Steam'de olan Ubisoft oyunları için de aynı şey geçerli. Tüm platformlarda olan oyunlar aynı fiyata satılıyor. Fakat burada Epic Games'in biliyorsunuz 60 liralık bir kuponu var. Bu kuponla beraber çok çok daha güzel bir fiyata geliyordu. Fakat Epic Games, pardon özür diliyorum, Ubisoft %21 ekstra indirim bize olanağı sağladı. Yani biz herhangi bir oyunu alırken promosyon koduna Welcome 2021 yazdığımız zaman bize ekstra %21 indirim sağlıyor. Özellikle AAA oyunlarında, yani yeni çıkmış yüksek fiyatlı oyunlarında, örnek vermek gerekirse Assassin's Creed Valhalla. Mesela bu oyun Epic Games'e de aynı şekilde 223 liraya satılıyor. 60 lira indiği vakit 164 liraya geliyor. Fakat eğer siz bu oyunu buradan alıp Welcome 2021 deyip bir de üzerine yine daha önceden belirttiğim şuradaki Ubisoft puanını, eğer varsa 100 puanınız varsa ekstra %20'yi eklediğinizde şu oyunu 164 liradan daha ucuz alıyorsunuz. Aşağı yukarı 140 liraya geliyor. Bunun bilgisini vereyim. Bu indirim aynı şekilde diğer oyunlar için de geçerli. Ubisoft'u bu şekilde kapattıktan sonra Steam'e artık geçebiliriz. Videoyu çekmeden önce şöyle bir baktım fakat Steam indirimleri açıkçası benim çok ilgimi çekmedi diyebilirim. Bence Epic Games özellikle verdiği 60 liralık kuponla beraber çok çok daha başarılı bir indirim dönemi geçiriyor. Tabii bu benim fikrim. Eğer Steam takıntınız yoksa, sadece her şeyi Steam'den alırım ya da Steam kütüphanesinde oyun koleksiyonu gibi bir durumunuz yoksa, eğer iki platformda da aynı oyun varsa Epic Games'in oyunları çok çok daha uygun fiyata geliyor. Özellikle fiyatı 80 liranın üzerindeyse. Onu belirterek Steam kış indirimleriyle alakalı artık konuşmaya başlayabiliriz. Steam kış indirimlerinde açıkçası ben bu indirimde biraz daha güzel fiyatlandırma bekledim. Fakat beklediğim kadar açıkçası çok güzel bir indirime rastlamadım. Bu videoda yine her zamanki gibi GeForce Now ve Boosteroid'de oynayabildiğimiz oyunları size göstermeye çalışacağım. Bunun haricinde GeForce Now'da oynayabileceğimiz güzel bir paket çıkartmaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Bu arada Steam bir güzellik yapmamış bize açıkçası. Daha önce sanırım yaz indirimlerindeydi. İşte 60 liralık sepete 50 lira veriyordu. Yani bize 10 liralık bir indirim yapıyordu. Onu bile yapmamış bu indirim döneminde. Ama yine sizin ilginizi çeken, Epic Games'te olmayan oyunlar karşınıza çokça çıkacaktır.
Onlara da denk gelirseniz eğer hoşunuza giderse tabii ki de alabilirsiniz. Oyunlara isterseniz geçelim. Kontrol fiyatı %50 indirimle 104,5 liraya geliyor. Şimdi kontrolle alakalı şöyle bir durum var. Yani oyundan bahsetmiyorum. Daha önceki videolarımda çokça zaten bahsettim. Güzel oyun, 100 liraya değecek bir oyun. Fakat bu oyun sonbahar indirimlerinde indirimsiz fiyatı 200 liraydı. İndirimli haliyle %50 indirimle 100 liraya geliyordu. Oyuna zam yapmışlar. 9 liralık bir zam yapmışlar. Şu an 104,5 lira. Yani eğer sonbahar indiriminde almamışsanız ya da daha önceki indirimlerde şu an alıyorsanız 100, yani 4,5 lira çok bir rakam olmasa 4,5 lira daha fazla vereceksiniz. Bu bilginiz olsun. Control şu an GeForce Now'da olan bir oyun. Geçiyorum. Halo The Master Chief Collection. Türkiye'de çok fazla oynayanı, seveni olmasa da dünyada gerçekten çok çok sevilen ve türünün en iyi örneklerinden biri olduğu söylenen bir oyun. Özellikle Amerika tarafındaki Microsoft'un özel oyunu biliyorsunuz ki %40 indirimle 36 liraya düşmüş. Bu oyun maalesef GeForce Now'da yok fakat Boosteroid'de oynayabiliyorsunuz. Fall Guys'a gelelim. Fall Guys, ben açıkçası bu indirim döneminde buraya koydukları indirimlerde %20, %30, işte fiyatı yüksekse eğer %40 indirimleri göz önünde bulundurmayacağım. Onun için geçiyorum. Evet, buradan önerebileceğim size Northgard var. Northgard bir İskandinav mitolojisini konu alan bir İskandinav klanını yönettiğiniz bir strateji oyunu. %60 indirimle 20 liraya düşmüş. 20 liraya tavsiye edebileceğim bir oyun. Yan tarafa geçtiğimizde Subnautica. Subnautica ise 24 lira, %40 indirimle 24 liraya düşmüş. Su altı, keşif, macera, hayatta kalma öğeleri de içeren bir oyun. Yine tavsiye edebileceğim bir oyun eğer türü seviyorsanız. Özellikle keşif yapmayı sevenler için tavsiye edilebilecek bir oyun. Stardew Valley aslında %33 indirim çok fazla değil fakat zaten fiyatı uygun bir oyun. 16 liraya gelen bir oyun. Bir hayat simülasyonu diyebilirim. Çiftlik kuruyorsunuz, işte birileriyle sosyalleşiyorsunuz. Sosyalleştiğiniz kişiden görevler alıp çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz. 16 liranın yani tamamını kuruş kuruş size geri verecek bir şekilde zaman geçirebileceğiniz bir oyun. Human Fall Flat %60 indirimle 9.60 lira, yani 10 liraya düşüyor. Bu da fizik tabanlı, eğer arkadaşlarınızla beraber oynayacaksanız çok çok zevkli bir oyun. Yine tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. The Forest yine GeForce Now'da oynayabileceğimiz oyunlardan bir tanesi. %50 indirimle 16 liraya düşmüş. Eğer survival tarzını seviyorsanız mutlaka denemeniz gereken oyunlardan bir tanesi. Bir sonraki oyun FIFA 21. FIFA 21 bildiğiniz üzere GeForce Now'da yok fakat Boosteroid eğer kullanmak isterseniz, öyle bir niyetiniz varsa FIFA 21 Boosteroid'de oynanabilir seviyede, oynanabilir durumda daha doğrusu. %63 indirimle 207 liraya düşmüş. Bence yüksek bir fiyat fakat oyun, yani futbol oyunları içerisinde baktığınızda benim fikrim bu tabi, en iyi futbol oyunu. Yani eğer türü seviyorsanız 207 lira ben pahalı olduğunu düşünüyorum ama Boosteroid'de oynayabildiğinizi öncelikle size bildirmek, belirtmek isterim. Rust oyunu bir sonraki oyunumuz. Yine survival tarzının en çok bilinen, en çok oynanan oyunlarından bir tanesi ki sürekli geliştirmeler yaparak oyun yapımcısı bu oyunu gerçekten canlı tutuyor ve oyun severlerin bir şekilde oyunun içinde kalmasını sağlıyor. %33 indirim bence düşük bir indirim ama eğer türü seviyorsanız 40 lira güzel bir rakam diyebilirim. Sonraki oyunumuz Arma 3. Arma 3 Tactical Shooter dediğimiz bir tür. Yani gerçekçi stratejik simülasyon FPS oyunu diyebilirim. Özellikle arkadaşlarınızla beraber bir takım kurup taktik yapıp karşı takıma karşı savaştığınızda çok çok daha eğlenebileceğiniz bir oyun. Tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. Bir diğer oyun Dead by Daylight. Yine arkadaşlarınızla beraber oynadığınızda çok çok zevk alacağınız bir oyun. Oyunculardan birisi katil oluyor ve diğer 4 kişiyi öldürmeye çalışıyor. Bu diğer 4 kişi de belli bir zaman içerisinde bu katilden kaçmaya çalışıyor. Oyunun aslında temeli bu fakat inanılmaz zevkli bir oyun. %60 indirimle 12 liraya düşmüş. Tavsiye edeceğim oyunlardan bir tanesi. Serilere geçtik şimdi. Serilerde Darksiders serisi var. Darksiders ben açıkçası eski oyunları çok çok önermek istemiyorum. Çok da açıkçası Darksiders'ın eski oyunları hakkında bilgim yok ama Darksiders 3 gerçekten çok güzel bir oyun. Tavsiye edebileceğim bir oyun ki %75 indirim bence güzel bir oran. Fakat %75 indirime rağmen 67 lira bu oyun için eder mi? Eğer türü seviyorsanız edebilir, oynayabilirsiniz. GeForce Now'da da kendisi mevcut. Dead Island çok tavsiye edebileceğim bir seri değil. Ben sevmemiştim ama tabii siz bilip seviyorsanız oynayabilirsiniz tabii. Batman serisi bu süper kahraman oyunları içerisinde en iyi oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Maalesef GeForce Now'da yok fakat Boosteroid'de oynayabilirsiniz. Baktığımız zaman Batman, Arkham City, Arkham Origin bunlar 14 lira, 7 lira gibi komik rakamları düşmüş. Daha önceden Epic Games'in ücretsiz verdiği bir oyundu. Ama ona rağmen eğer Epic Games tarafında eğer kaçırmışsanız Steam'den bu fiyatları alabilirsiniz. Eğer Boosteroid'e de sıcak bakıyorsanız Boosteroid'de bu oyunları oynayabilirsiniz. Dark Souls serisi de yine aynı şekilde GeForce Now'dan ayrılan serilerden bir tanesi. Dark Souls Remastered 119 lira indirime girmemiş. Onun için geçiyorum çünkü Boosteroid'de sadece Dark Souls Remastered var.
Devam edelim. Company of Heroes yok. Call of Duty serisinde yine tek tek oyunlara indirim yapılmasa bile bir franchise indirimi yapılmış. Yani şöyle, Call of Duty'nin tüm oyunlarına 2600 lira verilmez. Toplamda %10 indirim düşük bir oran. Activision Collection tüm Activision oyunları için 1900 liralık bir şey. Yani komik. Bu fiyatlar Türkiye için uygun değil. Borderlands serisini geçiyorum. BioShock. BioShock güzel bir oyun fakat GeForce Now'da da bildiğim kadarıyla Boosteroid'de de yok. Devil May Cry serisinde yine GeForce Now'dan ayrılan serilerden bir tanesi. Fakat eğer Hack and Slash türünü seviyorsanız Hack and Slash türündeki belki de en iyi oyunlardan bir tanesi. Devil May Cry 5 %49 indirimle 116 liraya düşmüş. Türü sevenler için önerebileceğim fakat daha önce hiç Devil May Cry serisiyle alakalı bilginiz yoksa 116 lira bence hala pahalı bir rakam. Boosteroid'de oynayabiliyorsunuz. Bu arada devam edelim. Assassin's Creed serisi Steam'de hiç bakmıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle Epic ya da Ubisoft'un kendi store'unda bakabilirsiniz. Divinity Original Sin serisinde yine en son oyununa bakalım. Divinity 2 Original Sin %60 indirimle 30 liraya düşmüş. Eğer RPG seviyorsanız, RPG türünü oynamaktan zevk alıyorsanız bu oyun mutlaka tavsiye edebileceğim bir oyun. 30 lirada bence bu oyunun ederi bir rakam. Daha doğrusu hani güzel bir rakam. Arma'dan bahsetmiştik zaten. Geçelim ve sanırım başa geldik. Şimdi aşağı doğru yavaş yavaş inelim isterseniz. Burada gözüme çarpanlardan bahsetmek istiyorum. Just Cause 4 bildiğiniz üzere Epic tarafından ücretsiz verilmişti. Şu an %88 indirimle tüm DLC'leriyle beraber 62 liraya satılıyor. Full aksiyon bir oyundur. Aksiyonu ve açık dünyayı seviyorsanız ki açık dünya olması yani açık dünya elementleri çok barındırmasa da aksiyon anlamında güzel bir oyundur. 62 lira ama bence biraz pahalı bir oyun. Onun için geçiyorum. Farming Simulator 2019, daha doğrusu Farming Simulator 19 %30 indirim bence az düşmüş. Shenmue 3 var %66 indirimle. Eğer yakın dövüş tarzında bir aksiyon oyunu arıyorsanız 71 lira verebileceğiniz bir oyun. Fakat Epic'te var mıydı bu oyun hatırlayamadım. Oraya da bir bakıp kontrol etmenizde fayda var. Devam edelim. Buradan gösterebileceğim başka bir oyun açıkçası yok. En çok satanlar içerisinde şöyle bir indirim oranı yüksek olanlara bakalım. FIFA 21'den bahsettik. Sea of Thieves bu arada çok sevilen bir oyun. Ben tek başıma girdiğimde zevk alamadım fakat eğer arkadaşlarımla oynasaydım eminim ki çok zevk alacağım bir oyun. %50 indirimle 30 liraya düşmüş. Boosteroid'de oynayabiliyorsunuz. Onun da bilgisini verelim. Red Dead Redemption 2 200 lira. Aynı şekilde Epic'te de 200 lira ve 60 liralık indirimle 140 liraya geliyor. Bundan yine bilgi verelim. Rainbow Six Siege 35 lira. Diğer tüm Platformlarda da 35 lira ama eğer DLC'leriyle beraber almak istiyorsanız, yani sezon 5 pas gibi talepleriniz varsa diğer platformları tercih ederim. Çünkü 80 lira üzerine çıktığında 60 liralık kupon Epic'te özellikle kullanabiliyorsunuz. Mount and Blade yine %20 indirime girmiş. Şu ana kadar girdiği en fazla indirim zaten bu %20 indirim ve 119 yani 120 liraya düşmüş. Yine aynı şekilde Epic Games'e bakmanızı tavsiye ederim. 60 liraya 60 liralık kuponla beraber alabiliyorsunuz. Euro Truck Simulator 9.75'e düşmüş. Her indirim döneminde olduğu gibi yine 9.75. Bu oyun zaten DLC'leriyle beraber güzel bir oyun. En son DLC'si olan Türkiye'den de Trakya'nın konulduğu Road to the Black Road burada bulunmuyor ama ben daha önceden baktığım için söyleyebilirim. %50 indirimle 24 liraya satılıyor. Ve bu oyun DLC'leri olduğu zaman güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm için kontrol edip bakabilirsiniz. Tüm DLC'leriyle beraber aşağı yukarı 100 liralık bir bütçe ayırmanız gerekecek. Devam edelim. %75'e kadar indirimli oyunlardan bahsetmişler. Death Stranding aynı şekilde Epic'te de 200 lira, 60 liralık indirimle beraber 140 liraya geliyor. Total War Warhammer 2, bu Warhammer evrenin içerisinde en sevilen oyunlardan bir tanesi. Boosteroid içerisinde oynayabiliyorsunuz. %66 indirimle 71 liraya gelmiş. Eğer Warhammer evrenini seviyorsanız tavsiye edebileceğim bir rakama kadar düşmüş diyebilirim. Hunt Showdown, bu yine GeForce Now'da oynayabildiğiniz bir oyun yanlış hatırlamıyorsam. %50 indirimle 54 liraya düşmüş. Tavsiye edip etmeme arasında çok kararsızım. Mount and Blade'in Legacy Collection var. Yani Warband, yani Bannerlord öncesi çıkan tüm oyunlarını toplam 20 liraya satıyorlar. Bence hala gideri olan bir oyun. Yine de tavsiye edebileceğim bir oyun. Aşağı iniyorum. Hack and Slash oyunlarında Dead Cells var. GeForce Now'da oynayabildiğiniz bir oyun. %40 indirim, 24 lira. Bundan önceki herhalde 4-5 indirimde de aşağı yukarı aynı fiyata satılmıştı. Zaten birçok kez bahsettim. Onun için devam ediyorum. Lord Fallen var. Lord Fallen şu ana kadar gördüğüm en yüksek indirim oranına sahip bir oyun. 5 lirayı kesinlikle edecek bir oyun. Fakat bu oyun eğer 20 lira falan olsaydı almayın diyebileceğim bir oyundu. Devam ediyorum. Hades. Hades maalesef GeForce Now'da yok fakat son dönemlerin en fazla konuşulan oyunlarından bir tanesi. %20 indirim bence çok düşük bir oran. Fakat 32 liranın her kuruşunu hak eden bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Boosteroid'de çalışıyor. Devam ediyorum. Görsel roman oyunları kısmında önerebileceğim herhangi bir şey yok. Popüler yeni çıkan, evet, biraz yukarı çıkalım. Diğer en çok satan oyunlara. Şu özel fırsatları tıklayıp en çok satanlara bakalım isterseniz.
Evet, en çok satanlar içinde FIFA 21, Sea of Thieves, Forest, bunlardan zaten bahsettik. Red Dead Redemption 2, GTA 5. GTA 5 hala almamışsanız, Epic'ten de kaçırmışsanız Boosteroid'de oynayabiliyorsunuz. Onun bilgisini vereyim. 84 lira şu ana kadar bedavaya verilmiş olması haricinde en düşük, en ucuza düştüğü fiyat bu. GTA 5'im yok ama almak istiyorum diyorsanız düşünebileceğiniz bir şey. DayZ var. Yine hayatta kalma oyunu. Hayatta kalma oyunları arasında yine en çok oynanan oyunlardan bir tanesi. %50 indirimle 50 liraya düşmüş. Türü seviyorsanız bakabilirsiniz. Devam ediyorum. Gözüme çarpan başka bir şey var mı diye. İkinci sayfaya geçelim. Hearts of Iron 4 var. %75 indirimle 14, yani 15 liraya düşmüş. Strateji oyunu bu bildiğiniz üzere. Tavsiye edebileceğim bir oyun eğer strateji seviyorsanız. Bildiğim kadarıyla da GeForce Now'da var. Witcher her zamanki gibi 22 liraya düşmüş. Hala almadıysanız eğer mutlaka tavsiye ediyorum. Yani aslında herkese göre değil ama hiç olmazsa bu fiyatı verip denemeniz gerekiyor. Çünkü eğer evrenin içine girebilirseniz bir daha çıkamayacağınız şekilde oyun deneyimini sunuyor size. Among Us 8 liraya düşmüş. Son zamanların hits oyunu. Battlefield %75 indirimle 70 liraya düşmüş. Bunu da aynı şekilde bildiğim kadarıyla Boosteroid'de oynayabiliyorsunuz. Kontrol etmenizde fayda var, şu an tam emin olamadım. Son olarak 3. sayfaya geçip videoyu kapatacağım. Crusader Kings 3 %20 çok düşük. Dying Light 20 liraya satılıyor. Zombili korku, hayatta kalma oyunu. İsterseniz co-op olarak arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz ama tek başınıza oynadığınızda daha korkunç bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Normalde zombili olan oyunları ben sevmem fakat Dying Light'ı ben aşırı beğenmiştim. Çok severek oynamıştım. Devam edelim. Güzel indirimi olan başka oyun. Need for Speed Heat var. %70 indirime rağmen 150 lira. Araba yarışı oyunu önermediğim için size bunu şu an söylüyorum. Boosteroid'de yine oynayabilirsiniz. Road to the Black Road'u zaten 24 lira olduğunu söylemiştik. Ori and the Will of the Wisps. Bu %50 indirimle 25 liraya yine Boosteroid'de oynayabileceğiniz bir oyun. Bu tarz platform oyunları arasındaki benim en sevdiğim oyun. Normalde platform oyunları pek oynamam ama Ori gerçekten çok güzel oyundu. Mutlaka tavsiye edebileceğim bir oyun. Star Wars Battlefront 2 %70 indirimle 83 lira, bence pahalı. Çünkü eğer bilgisayarınız kaldırıyorsa Game Pass ya da EA Play ile beraber bunları ücretsiz olarak oynayabiliyorsunuz. Bu sebeple çok Tavsiye etmeye dilim varmıyor. Özet olarak ben Steam kış indirimlerini çok çok beğenmedim. Şimdi açıkçası size böyle çok şu oyunlar mutlaka alınmalı diyebileceğim maalesef bir paket öneremiyorum. Fakat yine de güzel bir paket ben daha önceden hazırladım. Bunun için ana sayfaya dönelim. Umarım yerleri değişmemiştir. İlk olarak size önereceğim oyun Northgard. 20 liraya düşmüş. Bu cepte olsun. 20 liradan sonra ikinci önereceğim oyun Dead by Daylight. Bu da 12 lira 32 lira oldu. Arma'yı öneriyorum 18 lira, toplamda 50 lira oldu. Bunun haricinde çok da önermek istediğim farklı bir oyun yok. 50 liralık paket şu an için bu oyunlara yeterlidir diye düşünüyorum. Benim özet olarak söylemek istediğim, Epic Games tarafına gidin. Oradaki indirimler çok çok daha iyiydi. Şimdiye kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.